iki bin yirmi bir oyun dünyası için ne kadar sönük geçtiyse sinema için tam tersi geçti. Yani bu sene Dune çıktı, daha ne olabilir ki? Ama iki bin yirmi bir beraberinde her sene olan bir tartışmaya getirdi. Cidden senenin en iyi filmleri akademinin gösterdikleri mi? The Green Knight benim bu sene izlediğim en iyi filmdi. Yani birkaç tane daha iyi film vardı ama benim için en iyisi Green Knight'tı. Beni tam can evimden vurmasıyla birlikte filmin her şeyine tutulmuştum. Tabii ki akademi filmi aday bile göstermedi ve ben bu videoyu hazırlamaya başladım. Benim için iki bin yirmi birin en iyi filmi The Green Knight. Yeşil Şövalye aslında Kral Arthur ve Yuvarlak Masa Şövalyelerinin efsanelerinden bir tanesi. Kendisi on dördüncü yüzyılda yazılmış bir şiir. Tabii kendisinin birçok uyarlaması var. Film ve kitap olarak. Pek spoiler vermeden hikayeden böyle bahsedebilirim. Gawain Kral Arthur'un yeğenidir ve tek vasfı budur. Kendisini kanıtlaması gerekmektedir. Bir Noel sabahı bir yabancı çıka gelir. Bu yabancı Yeşil Şövalye'dir. Kendisi bir oyun teklif eder. Oyun kafa kesmecedir. Gawain oyunu kabul eder ve Excalibur'u alıp Yeşil Şövalye'nin karşısına çıkar ve şövalyenin kafasını keser. Şövalye belli bir süre sonra ayağa kalkar, kafasını yerden alır ve gülerek uzaklaşır. Ve bir sene sonra görüşeceklerini söyler ve hikayemiz buradan sonra başlar. Gawain yolculuğu boyunca şövalyenin beş erdemi tarafından sınanır ve Yeşil Şövalye'nin kalesine varmaya çalışır. Hikayeyi spoilersız özetlemek gerekirse aşağı yukarı böyle bir hikaye. Yani yol hikayesi ve ben yol hikayelerine bayılıyorum. Ama filmin beni en can evimden vuran noktası ne hikayesi ne de aksiyonu. Çünkü filmde pek aksiyon yok. Filmde benim en çok beğendiğim şey mitolojik ögelerin filme güzelce yedirilmesi. Ve tabii ki de filmin görselliği. Filmin görselliği benim için mükemmeldi. Sinematografisi inanılmazdı, görsellik zaten çok iyiydi, çekimler mükemmel ve benim için yeterliydi bu kadar. Film asla izleyiciyi salak yerine koymuyor ve kendini açıklamıyor kesinlikle. Her şeyi izleyiciye bırakıyor. Zaten basit bir hikayeye sahip. Sadece biraz yorumlamanızı istiyor sizden. Ve birazcık bu Kral Arthur hikayesini biliyorsunuz. Birazcık mitolojilere ilgiliyseniz inanılmaz keyifli bir film ortaya çıkıyor. Filmi izlerken ben de Gawain'le birlikte yolculuktaymışım gibi hissettim. Yolculuğumuz boyunca hatalar yaptık, bocaladık ve bayağı da korktuk. Gawain şövalye olmayı nasıl öğreniyorsa ben de öğreniyordum. Uçsuz bucaksız, gizemli ve büyülü yaratıklara dolu dünyada kaybolmuştum. Gawain her vazgeçmeye yaklaştığında ben de vazgeçiyormuş gibi hissettim. Her devam etmek için bir amaç bulduğunda ben de devam etmeye çalıştım. Gawain yolculuğu boyunca birçok hata yapsa da en önemli testi geçiyordu. Ve filmi sevmemin en büyük nedenlerinden biri yeşildi. Yeşil benim en sevdiğim renk. Yani hayatıma çok büyük bir önem kaplıyor benim için. Ve film bize yeşilin her anlamını gösteriyor. Mitolojilerde, inanışlarda ve dinlerde yeşilin tüm anlamlarını filmde görüyoruz.
Zaferin, onurun, zenginliğin, bereketin, aynı zamanda ölümün, çürümüşlüğün, pasın rengi olduğunu görüyoruz. Yani işin en temelinde filmi bu kadar sevmemin en büyük sebebi filmin yeşile bu kadar fazla yer vermesi. Yeşille ilgili neredeyse her şey filmin içinde var. Ve bu beni nedense tam can evimden vurdu. Bu yüzden benim için iki bin yirmi birin en iyi filmi Green Knight'tı.